Doktor Bengi Başer yayın konuğumuz. Sayın Başer, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ebru Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler Sayın Başer. Şimdi korkulan bir varyant vardı, Delta varyantı. Şimdi bakıyoruz bir de Delta Plus varyantı. Ee, biraz anlatır mısınız bize nedir farkı? Hem Delta varyantından da biraz bahsedelim hem de Delta Plus, neden buna Plus deniyor? Aradaki fark nedir?
Aslında bunlar çoklu mutasyonlar. İlk biliyorsunuz Hindistan'da bir Hindistan varyantı çıkmıştı.
Hı hı.
Sonra bunun İngiltere'deki o varyantın, suşun nitelikleriyle birleşmesiyle bir Delta varyantı çıktı. Delta varyantının özelliği aslında klinik olarak da bunlar birazcık daha farklılıklar gösteriyor. Mesela o çok bildiğimiz, alışık olduğumuz koku alma, tat alma bozukluğunun ya da ateş gibi niteliklerin ötesinde sanki böyle bir baş ağrısı ve nezleyle bir grip gibi, basit bir gripmiş gibi, soğuk algınlığıymış gibi ortaya çıkabiliyor, yanıltabiliyor insanları. Ancak en büyük handikap daha bulaşıcı. Delta varyantı için pek çok çalışmada farklı değerler verildi. İşte yüzde kırk ile yüzde altmış arasında daha bulaşıcı olduğu alfaya göre ifade edildi. Ee, ancak işte en son yaklaşık olarak iki kat daha bulaşıcıdır şeklinde Dünya Sağlık Örgütü'nün de bir açıklaması olmuştu. E, bu varyantın tabii bulaşıcılığının ötesinde bugün için işte bir ilk çıkış, e, çıktığında SARS-CoV iki iki kişiye bulaştırıyorsa şimdi dört kişiye bulaştırıyor bu varyantlarla. Hem Delta hem Delta Plus'la şeklinde açıklamalar var e, yapılan gözlemlerle ve çalışmalarla. Ancak en önemli problem daha ağır seyirli oluyor. Yani yüzde seksen hastane yatışı e, daha fazla bu şeylerde, varyantlarda e, ve daha ağır seyir ister istemez daha bulaşıcılıkla birlikte geliyor. Çünkü daha kırılgan, daha hassas grupları daha kolay yakalıyor. Onun için de hem Delta hem Delta Plus bu anlamda e, daha çok ürkütüyor. Delta Plus'ın da Delta'ya göre daha fazla bulaşıcı ya da daha ağır seyirli olup olmadığı da henüz daha veri olmamakla birlikte en azından ikisini de çok daha bulaşıcılıkları öte, e, açısından ürkütücü olarak buluyoruz. Bir de bir diğer özellikleri, bunlar e, nötralizan antikorlardan, aşılardan daha çok e, kaçabiliyor. Biliyorsunuz en son İsrail'de yapılan çalışma ve yazılan e, yayında şu ifade edildi. E, yüzde yetmişe kadar düşüyor BioNTech gibi güçlü bir aşının bile koruyuculuğu ki ilkinde biliyorsunuz ilk suşta yüzde doksan doksan beşlerdeydi.
Evet.
Sonra biraz daha İngiltere'de bu doksanlar civarına indi ve şimdi yetmişe kadar, bazı e, açıklamalarda da seksene kadar gibi İskoçya'dan gelen çalışmaydı. E, bir e, koruyuculuğunun olduğu, yani e, aşılardan bu virüslerin bu varyantlarla kaçabildiğini e, görüyoruz. Bu da tabii endişe verici. Çünkü bundan sonra da virüs bu kadar rahat yayılmaya devam ederse, Dünyadaki aşılama hızı istediğimiz gibi gitmediği için daha farklı varyantların da ortaya çıkabileceğini biliyoruz ve her yeni varyant gördüğümüz gibi aşılardan birazcık daha kaçabiliyor. Her ne kadar şimdi özellikle m R N A aşıları, işte vektör aşıları onlara göre biraz daha zayıf. Oysa inaktif aşılarda bu zayıflık daha belirginleşiyor. Delta varyantı da yüzde ellinin altına kadar düşüyor koruyuculuk.
Evet.
Yani bu varyantlarla aşıları biz artık biraz daha e, yetersiz gibi e, görebiliyoruz bir süre sonra. Onun için korkuyoruz ve bir an önce yaygın aşılamayla birlikte varyantların, yeni varyantların oluşumunda önlenmesinin gerekliliğine inanıyoruz.
Peki yaygın aşılama yeterli midir? Şimdi BioNTech gibi güçlü bir aşı dahi koruyuculuğunun yüzde yetmişe düştüğünü söylüyorsunuz. Ee, yani yeni bir çıkmazın içerisine mi girmiş oluyoruz? Bir aşı daha mı geliştirilmeli, yoksa mevcut aşılar e, salgını bitirmekte yeterli olacak mıdır daha fazla aşılama yapılırsa?
Ebru Hanım, burada tabii birkaç formül var. Biliyorsunuz Sayın Uğur Şahin ve Özlem Türeci'nin açıklamaları da vardı. Aşıların üzerinde oynamalar yaparak, modifiye ederek yeni varyantlara uyumlu hale getirebiliriz dediler. Bu şimdilik gerekmedi ama ilerleyen dönemde gerekebilir. Ee, bir diğer çözüm de İsrail de bunu şimdi savunuyor. İngiltere Eylül gibi başlayacak. Üçüncü bir aşılama, hatırlatma dozu bizim yaptığımız gibi.
Hı hı.
Ancak biz biliyorsunuz Sinovac üzerinden bu hatırlatmayı yapıyoruz. Çünkü Sinovac yapılalı artık yaklaşık altı ay oldu ilk grupta bizler gibi, sağlıkçılar ve altmış beş yaş üstü gibi. Biz bir BioNTech'le hatırlatma yapıyoruz. Onlar da Ee, yine bir BioNTech'le hatırlatmanın yapılabileceği ve bağışıklık yanıtının güçlendirilmesi gerektiği üzerinde duruyorlar. Ancak kimlere yapılacağı konusunda de henüz konsensüs yok. E, altmış yaş üstü mü, elli yaş üstü mü olsun, bağışıklık sistemi çökkün, yaşa bağımsız, yaştan bağımsız, bağışıklık sistemi çökkün olanlar, kanser tedavisi, transplantasyon yapıldığı için bağışıklık sistemini baskılayıcı ilaç kullananlar gibi birçok konuda kanser tedavisi görenler gibi. Onun için burada da bir konsensüs oluşturulacaktır. Bunu yapan ülkeler var. Üçüncü bir BioNTech bağışıklık sistemi defektinden dolayı. Ancak bu varyantlarla birlikte evet, hatırlatma dozları yapılacaktır. Aşılar üzerinde modifikasyonlar yapılacaktır. Ancak bir diğer e, ilgi çeken şey ise İngiltere'den geldi. Hani biz dedik ya e, bu e, bağışıklığın, toplum bağışıklığının oluşması için ilk başta yüzde altmış diyorduk. Varyantlar çıktı, İngiltere varyantı bu yüzde yetmişler yetmiş beşlere çıktı. Şimdi de acaba seksenler mi olsa bu toplumsal bağışıklığın sağlanması için deniyor. Yine bir e, özellikle bir modelleme geldi İsrail'den. Bu modellemeye göre de şunu diyor, özellikle Almanya'dan, Robert Koch Enstitüsü'nden. Diyor ki e, bu on sekiz yaşında üstündekiler için e, yani diyor yüzde seksen beş toplumun e, bağışıklanırsa diyor e, aşılarla hiçbir önlem bile alınmadan ancak o zaman salgının üstesinden gelebiliriz gibi zaman gösterecek ancak Anladığımız şu ki hatırlatma dozları gerekecek.
Evet, peki çok teşekkür ederiz Sayın Başer katkılarınız için. Ağzınıza sağlık, hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, iyi yayınlar.
Kardiyoloji uzmanı.